Efendim herkese merhabalar diyoruz. WoT'un Battle Royale tarzındaki oyun modu olan Çelik Avcısı'nın bir mücadelesindeyiz. Bu modda amaç tabii ki son kişi olarak kalmak canlı ve bunun sonucunda deneyimler kazanıyorsunuz. Deneyim seviyelerinize bağlı olarak işte 5, 10, 15 olması lazım. Keşif jetonları kazanıyorsunuz ve bu jetonları biriktirerek de tank alabiliyorsunuz. Wot her yıl bu tarz etkinlikler yapıyor. Daha öncesinde bu sene büyük savaşlar vardı. Kanalımızda da yayınlamıştık zaten. Oradan mesela ben 8 jeton toplamıştım. Şimdi bu etkinlik başladı. 3 jeton buradan toplayacağım. Aksilik olmazsa 11 jeton. Şu an en az 12 jeton gerekiyor tank almak için. Ne mühimmat aldım abi? Aa, tam geçerken sen o mesafeden beni gördün ama ben de seni bu mesafeden böyle vurdum. Tuhaf bir an oldu. <laughs> Kayıtlara geçti bu. Böyle işte. Mühimmat topluyorsunuz. Efendim tankınızı geliştirmek için böyle şeyler var. Ganimetler var. Onları topluyorsunuz. Diğer tankları vurarak, öldürerek onların ganimetlerini topluyorsunuz falan. Bunun sonucunda seviye atlatıyorsunuz tankınızı ve en sonunda da efendim tankınızın seviyelerini arttırıyorsunuz, güçlendiriyorsunuz. Aynı şeyi tekrar mı ettim acaba bilmiyorum ama oyuna konsantre olmak istiyorum. Oynayın, güzel mod <laughs> kısaca. Biraz sıkıntılı. Çünkü mühimmat gelip duruyor. Benim canımı fullemem lazım. Yeşil arkadaşlardan yok mudur diye sormak istiyorum. Şunu alalım. Ben genelde öbürünü seçiyordum ama bu sefer menzili arttırsak bakalım nasıl bir faydası olacak bize. Şurada yeşil var. Şu işaretlemelerin kalıcı olması lazım. Saygıdeğer oyun. Bunu niye böyle yapmamışlar anlamadım ya. İnsan düşecek mi? Ha, iyi hadi. Yani düşecek mi derken orada takla atıp kalabiliyor tank. Acaba dedim başımıza öyle bir şey mi gelecek ama bunu of of of. Önce bir şunu alalım biz. Hiç uğraşmayalım. Tamam mı? Bunu aldıktan sonra deneyim bakın artmaya devam ediyor. Deneyim arttıkça da az önce geldiği gibi seviye açıyorsunuz. Her geçen seviye tabii ki tankınız daha güçlü bir hale dönüşebiliyor. Bu arada burada güzel bir kaynağımız var çok şükür. Kaç saattir seni arıyoruz be kardeşim. Oradan oraya, oradan oraya gittik. Seni de bir aldık. Başlangıçta hızlı bir şekilde bunları toplamak çok çok iyi sonuçlar verebiliyor. Motor hızı alalım. Motor gücü alalım. Anlık hızımız daha yüksek olursa kaç? Şu an topum yeterli değil. Canı da benden fazla zaten. Gitsin onlar orada birbirini yesinler ha.
Sonra ben gelirim. Alanda daralıyor böyle. Sonra canınız zayıflayabiliyor falan. Ben buna birkaç atış yapayım. Deneyim kazanalım zaten. İkincisi keşke palette kalsaydı be. Saygıdeğer oyun. Şimdi başka burada biri açmış tespit. Bu arada bu tespit için sinyal açtığınızda da yeriniz belli oluyor anlık olarak. Rakipleri görebiliyorsunuz anlık olarak, onlar da sizi görebiliyor aynı anda. Böyle bir mekaniği var bu modun. Ben şu yeşilleri arıyorum özellikle. Bana yeşillerden lazım abiciğim. Burada. Tabi bunlar haritada rastgele konumlanabiliyor. Bir anda karşınıza çıkabiliyor. Normalde yok ama sonradan karşınıza gelebiliyor. 26 saniye. Tabi süre çok uzun ama yapacak bir şey yok. Buralarda bir yerde son oyuncusu olabilir. Tetikte olalım. Paraşütlerden de kazanımlarınız çok ciddi oluyor. Özellikle ekstra ekstra yetenekler açıyorsunuz. Hatta bak o paraşüte mi gidiyor? Lan ben de paraşüte gideyim olmazsa. Ha bak burada yeşilli arkadaştan var. Şunu bir aç bakayım. Tamamdır. Bakalım belki onu yolda yakalayıp vururuz ha. Paraşüte gitmiyor herhalde. O da beni gördü mü ya? Of kaç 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 kaç. Üstadım o kadar hızlı gelmeyiniz. Aman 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 nasıl bir yere düştük. Kaçıyorum ben abi burada. Sen onu topla ha. Onun tankına baksana abi, 1720 canı var. Adam seviye atlatmış. Bir de 200 mü vurdu bize o? Bayağı perişan eder bizi yani. Hiç gerek yok böyle çalışmaları şu anda. Tamam gidelim şu yeşile doğru. Zaten karşımızda. Tamam sıkıntı yok. Lan kim gördü gene? Tareti çevirdiğinizde görebiliyorsunuz. Bakın zaten burada görüş açısı var. Yine mi görüldüm? Gözünüzü seveyim yapmayın. Aman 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 aman. Şuna bir palet atsam. Kaç kaç kaç. Ha, öbür taraftan da geliyor. Oğlum yavaş gelin ya. Yeni top açıldı mı? Aracı aktif çatışma. Ha tamam güzel. Şarjörü ver. Kaç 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 oğlum kaç, her yerden geliyorlar. Kaç. Öbür tarafta yeşil var, oraya gidiyorum. Oğlum sen nasıl bir istekle geliyorsun böyle ya? Aha. Yani her yerden mermi yağıyor. Aa, nasıl kaçacağız bilmiyorum buradan artık. Yiyin birbirinizi yiyin. Hızlı ve öfkeli. Şu paraşüte gideyim bari. Canım çok az. Topa da güvenmiyorum yani. Şuna bak, 190 deliyor abi.
Düşme düşme sakın ha. Ha. Düzeliyor gerçi. 5 saniye süre sonra düzeliyor da. Ne gerek var? Böyle hasarlara. Tamam, burası güvenli şu an. Seni bir alalım. Orada bir yeşil var. Yanımda bir yeşil var. Tamamdır, onu da gördük. Güzel. Seviye atlatmaya devam. 5 tank kalmış bu arada. Kimseyi de vurmadık. Ne kadar barışçıl bir oyun oynuyoruz, görüyor musunuz? Ben şunu bir son seviyelerine getireyim var ya, bu tank canavar da. Son seviyelerine gelebilecek miyiz? Problem orada. Biraz böyle gezelim. Yani mermi yeterli değil hasarı. Biraz daha güçlü bir mermimiz olsa, heat mermi bir de bu. Çok daha memnun ve mücadeleci olacağız. Şu arkadaş çok etkili bir arkadaş. Alev topu. Çok yüksek hasar verebiliyor. Önümüzde biri var. Uçak desteğimiz de var şu an. Şu an fena değil. Sadece tankımız güç açısından bence yetersiz. Ama dur bakalım. Bir yeşil çıktı orada. Bir saldırı deneyelim. Yapabilecek miyiz burada? Arkadan falan gelip. Orada iki kişi birbirini yerken belki bir sonuç elde edebiliriz diye düşünüyorum ama burası çok karışabilir şu an. Dikkat! Paraşütü gördüm. Ah, yeşil de o tarafta. Bu yeşilden ama yeşil haritanın dışında. Onu zorlamayalım bence. Beni görmedi. Burada yine görmedi herhalde. Paraşüte gidelim bence. 5 tank kaldık. Şimdi bir tank orada. Bir şey açalım bakalım. Tamam. Paraşüte gidebiliriz şu an. Ama menzilimizin dışında da kalmış olabilir. Diğer kişiler. Paraşütü bir alırsam 5. seviyeye geçerim diye biliyorum. Aha, aha, aha. Lan nasıl delmiyor ya? Lan nasıl delmiyor değil mi? İnanılmaz ya. Paletine mi hasar verdik? Ne yaptık? Karşıda biriyle çatışıyordu ha. Hayda. Hiçbir atışım delmedi ha. Bunlar birbirini yesin. Ben biraz gezineyim abi. Bakayım karşımızda falan biri yok değil mi? Tamam, onlar birbirini yesin. Ben şuraya gideceğim.
Şöyle dursun hatta. Kalıcı olmadığı için işte çıldırtan noktası o yani saygıdeğer oyun. Aha yanımda biri var la. Alo oğlum git. Gelme buraya, gelme. Alçak. 1500 canı var. Topu bir geliştirseydim nefis olacaktı ama. Gelecek o şimdi buraya kesin de. Delemedi, güzel. Lan dur, yanlış yaptık. Hadi. Ne çabuk yok ettin la onu. Kaçtın mı? Dur ben kaçıyorum şimdi. Sen ne yaparsan yap orada. Uğraşamam seninle. Can puanımız var. Zırhımız var. Dönüş hızımız var. Hadi seni aldım. Normalde öbürünü alsam daha iyi olabilirdi ama. Bakacağız şimdi. Çünkü bunun çok zırhlık bir şey yok aslında. Hızı daha önemli de. Geldi bu değil mi şimdi benim peşime? Uçak da geliyor bizim bu arada. O bomba daha iyi aslına bakılırsa. Dehşet hasar veriyor ya. Bu tarafta. Yeşile doğru gitmek lazım aslında. Aha. Sarı alanda geziyor. Mecbur bu taraftan gelmeyi deneyecek şimdi. Bak şunu almaya gidecek herhalde. Niye gelmedi hala? Çok enteresan. Nereye gitti o abi? Bu tarafta yürüyordu. Mecbur dönecek. Heh. Yani şu verdiğim hasarlara baksanıza ya. Yani nasıl bir hasar verdin la orada? Bunu bombala bakayım bir önce. Kaçtı hemen değil mi? Ulan şu bombalardan bir ben kaçamıyorum ha. Arkamda da bir kişi daha atış yapıyor. Neyse biraz kurtardık gibi. Önümüzde paraşüt var. Oo, kötü yer. Çok kötü yer. Paraşüt kötü yerde abi. Öf. Bak sirenler çalmaya başladı yine. Hadi bakalım. Bize sirenler çalıyor şu anda. 4 kişi kaldık. Süre de tamamlanmak üzere. Bana bir can geldi. Alayım canı ama mermim çok kötü ya. Bunun bir sonraki seviyesine geçebilmem lazımdı da dur bakalım, saklanacağız artık uzakta. Lan nereye attık?
Delseydim onu alırdım bir sonraki seviye aslında ama. Burada biraz saklanacağız artık. Bana uygun bir yer burası. Hah. Lan kazanacağız galiba. Kule açıldı diyor. Lan kaç. Kaç kaç kaç. Hah. Yeni kule açıldı. Aktif çatışmada değilim. Ha, getir artık. Yeter ya. Can hızını ver. Tamam. Şunu yükle. Mermim kalmadı mı? Yazıklar olsun sana. 3 kişi kaldık. Şu an güzel pozisyondayım ama. Sonraki alan nerede? Alan kalmadı. Aha. Lan birisinden biri kazanacak. Bu gitti. Şu da gider mi? Hadi oğlum kazanacağız mı? İlk kez. Ay mermi bitti. Lan. Dur bakalım. Şurada bir yerde. Hadi oğlum bombala. İnanılmaz be. İlk kez kazandım. <laughs> Bu da videoda oldu. Of. Lan bayağı tedirgin oldum ya. Kaça kaça çaktırmadan bir kille <laughs> oyunu kazandık, inanılmaz. Güzel. Sağlam bir deneyim bıraktı bana. Efendim böyle bir mod. Bak 9-10 geçtik bir anda. Şuraya bak ya. Tek maçta. Öh be. Bir de dünyanın parasını bırakıyor bu arada bu mod. Tavsiye ederim efendim. Hoşça kalın.